Kars'ın Arpaçay ilçesinin Okçuoğlu köyünde 3 yıldır sınıf öğretmenliği yapıyorum. 25 yaşındayım. Üniversiteyi Rize'de okudum.
Van'da görev yapan bir İngilizce öğretmeniyim.
Konya Selçuk Üniversitesi Matematik Öğretmenliği'nde bitirdim. Ondan sonra İstanbul'a dönüp öğretmenlik hayatıma başladım.
38 yaşındayım. Fizik öğretmeniyim.
Öğretmen olmaya aslında benimki biraz daha farklı bir süreç. Ben meslek lisesi çıkışlıyım. Yani öğretmen lisesi çıkışlı değilim. İstediğim meslek, işte meslek lisesini bitirdikten sonra elde edemeyeceğimi düşündüm. Tekrar hazırlanıp İngilizce öğretmeni olmaya karar verdim.
Ben karar vermedim. Ailem çok ısrar etti. Ben de öğretmen oldum ama şu an çok mutluyum.
Sınıf ortamında öğretmenlik oldukça zordu çünkü 20'li yaşların başında, hatta 20-21 yaşlarında öğretmenliğe başladım. Herhangi bir sene kaybım yoktu. Dolayısıyla sınıfa girdiğinizde kendinizi bir lise öğrencisi formatından bile hala tam olarak çıkmış göremiyorsunuz. Bir de o zamanın şartlarında bir dershanede çalışıyordum. İşte mezun öğrenciler vesaire yaşları bana oldukça yakındı. Epey bir zorlanmıştım. Fakat zaman içerisinde çocuklarla biraz daha arkadaş, yani çocuklarla demeyeyim aslında, yaşıtlarımla biraz daha arkadaşvari olunca gayet güzel bir sene geçirmiştim.
Öğretmenliğe başladığım an aslında meslekte çok yetersiz olduğunu hissettim. Ama zamanla tahta başında kendimi de geliştirerek mesleğe başladım. Üniversitede aldığımız teorik eğitimler elbette güzel oluyor ama o tahtanın başına geçtiğiniz zaman iş işten geçiyor.
İlk öğretmenliğe başladığımda gerçekten çok heyecanlıydım. İlk sınıfa girdiğimde öğrencilere kendimi tanıtırken bile çok zorluk çekmiştim. Ve o dersin tamamen 40 dakika süreceği fikri gerçekten biraz beni böyle bir tereddüt ettirmişti. Ancak ilk dersten sonra artık yavaştan alışmaya başlamıştım. Ve gayet de ondan sonra herhangi bir problem de yaşamadım.
Öğretmenliğe başlamadan önce sınıf arkadaşlarıma ders anlatarak başladım bunu. Bunun keyfi inanılmaz. Sürdürebilmek de önemli tabii ki. Bu döneme kadar da hep keyif alarak yaptım öğretmenliği.
İlk olarak sevgi, sonrasında saygı, öğretmene saygı. Üçüncü olarak da arkadaşlık, öğrencilerle öğretmen arkadaşlığı.
Sabır, sevgi, anlayış.
Sabır, empati ve heves.
Öğretmenlik benim hayal ettiğim gibi. Ben hayal ettiğim öğretmenliği yapıyorum şu anda.
%90 oranında beklediğim gibi bir meslek ve gayet de severek yapıyorum işimi.
Aslında ben Köy öğretmenliği yapmak istiyordum. Yani bir öğretmenlik yapacaksam köy öğretmeni olmak istiyordum. Ortam beklediğim gibiydi. Yani çok güzel şartları olacağını zaten düşünmüyordum. Beklediğimden daha da doğal ve tatlı bir ortama düştüm. O beni mutlu ediyor. Ama genelde beklediğim gibiydi öğretmenlik.
Bu fikir şöyle, ben bir ders arasında bir öğrencimin İngilizce şarkı söylediğine şahit oldum. Kendim de hobi olarak müzikle ilgilenen biriyim. Öğrencimin sesi gerçekten böyle hoşuma gitmişti. Gerçekten böyle farklı bir tonu vardı. Orada birden bir ampul yandı diyebiliriz. <laughs> Ve öğrencilerime şöyle bir teklifle karşılarına geçtim. Dedim ki arkadaşlar ben daha öncesinden müzik yapıyordum hobi olarak. Yani bayağıdır da bir ara verdim. Yaklaşık bir 6 sene falan ara vermiştim. Yani ta ki tekrar yapmaya başlayana kadar. Dedim ki eğer isterseniz sözü, müziği bize ait olan bir çalışma yapabiliriz. Ve bunu da profesyonel platformlara gönderebiliriz. Hani müzik şirketlerine göndeririz. Öğrencilere ben bu fikri söylediğimde çok heyecanlandılar. Hani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız falan gibisinden. Tamam dedim, o zaman başlayalım. Herhangi bir melodi üzerine çalışmaya başladık. Sözlerini vesaire yazdık. İlk çalışmamızı bir yabancı şirkete verdik. Amatör olduğumuz için 55 revize yedik. <laughs> Yani bayağı sıkıntılıydı. 55 geri dönüşün ardından son kayıtları aldığımızda kabul edildi ve ilk şarkımız Chasing the Line yayınlanmaya başlandı. Sonrasında dedik ki ya biz madem yapıyoruz neden klip yapmayalım? <laughs> Bu şekilde bir fikir geldi bize. Klip yapmak için de başka bir öğrenci kullandık ve bu sefer dedik ki madem yapacağız, tamamen klibi de okul içerisinden çıkaracağız. Yani hiçbir şekilde dışarıdan prodüksiyon falan tutmayalım, anlamı olmaz dedik. Hani bir okul içerisinde bunu yapabileceğimizi düşünüyorum dedim. Öğrencilerimden biri kurgu yaptığını biliyordum. Yani Instagram sayfası vardı. Çok iyi kurgular yapardı. Dedik tamam, sen bizim klibin kurgusunu yapacaksın. Başka bir öğretmen arkadaşın da işte okul sonu müsamerelerinde yönetmenlik yaptığını biliyordum. Dedim tamam, sen de bizim yönetmenimiz olacaksın. 4 kişilik bir ekiple biz klibi çektik, gönderdik, Netli üzerinden yayınlandı.
Sadece birkaç öğrenciyle muhatap oluyorsunuz ve onlara ders anlatabiliyorsunuz. Fakat bunun yanında bu derslere ihtiyacı olan çok daha fazla insan olduğunu görüyoruz. Birkaç arkadaş oturduk ve karar verdik. Ben o zaman tabii ki hocalara geldiği kurmak fikri tam olarak aklımızda yoktu. Videolar çekelim, öğrencilere ücretsiz olarak verelim. Eksik oldukları dersleri buradan tamamlasınlar dedik. YouTube'a bu videoları yükledikten sonra öğrencilerden sırasıyla geometri geldi. Matematiğin diğer kısımları geldi istek olarak. O şekilde başladık. Tabii bunun peşinden fizik, kimya, biyoloji, diğerlerini de isteyen öğrenciler oldu. Biz de artık bunu tam anlamıyla bir hocalara geldik kanalı ve markası haline getirdik.
Mecbur kaldım. Çünkü o dönemde 1 ve 2. sınıflar beraber okutuyordum ve 1. sınıflara biz ses öğretimi yapıyoruz. Temel eğitim veriyoruz.
Biz çocuklara o dönemde sosyal medya aracılığıyla hepsine tablet dağıttık. İnternetlerini sağladık ama Kars'ta evler basık olduğu için yine de internet çekmiyor. Çocuk hocam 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 diyor, baktınız gitti. Tekrar gelmesi vesaire adapte olması zaten hemen dikkatleri dağılıyor o yaştaki çocukların. Ben uzaktan eğitimde onları destekledim ama ses öğretimini tek tek evlerinin bahçesine gidip, çok da soğuktu. Kars'ta görev yapıyorum, kışındı. Çok zorlandım ama ses öğretimini, alfabeyi hepsinin tek tek bahçesinde onlara küçük bir tahtam vardı. O şekilde öğrettim. Şu anda onun meyvelerini topluyorum ama o dönemdeki çalışmayla çocuklar şu anda seviyeleri pandemi döneminde olmalarına rağmen çok çok daha iyi. İnşallah daha da iyi olacak.
Fizik minibüsüne aslında şöyle, evrende hiçbir olayın tesadüf olmadığını bir fizikçi olarak söylememe gerek yoktur herhalde. 30 yıl geriye giderek başlayalım isterseniz. 30 yıl öncesinde bu minibüsün aynısından babamın vardı. Babamın minibüsüydü bu. Benim en büyük hayalim de bu minibüsü sürmekti. Çocukluktan beri hep bunu bir tek hayalim vardı, onu sürmek. Ama olmadı, kısmet olmadı. Ben büyüyene <laughs> kadar minibüs gitti. Daha sonra ben 2017 yılında okulda dersteyken şöyle bir olay yaşadık. Okulun etrafından overlockçu geçti. Halı kenarlarına, paspas kenarlarına diyen overlockçu var ya, o. Öğrencimizin biri dedi ki hocam bu ne? Ne yapıyor bu? Ben de anlatmaya çalıştım işte böyle böyle diye. Ama dedi ne alaka dedi, dükkanı yok mu bunun? Neden böyle yapıyor? Ben dedim ki demek ki dükkanı yok, bu şekilde yapıyor. Belki dedim ileride ben de çalışacak okul <laughs> bulamazsam minibüsün içinde okul sınavlarına, üniversite sınavlarına itinayla fizik çözülür diye gezerim dedim. Öyle bir muhabbet oldu. Hatta çok güldük. 2-3 dakikalık bir muhabbet, fazlası da yok. Hocam bunu yapmalısınız, bunu hatta siz yapmalısınız, size çok yakışır şeklinde söylemler de oldu ama öyle kaldı. 2017. Bakın 30 yıl geriye gittik. Şimdi 2017'ye geldik. O muhabbet de orada kaldı. 2019'un Temmuz-Ağustos aylarına doğru ben bu minibüsten artık almam gerektiğini kendime söylüyorum. Aklımda bir şablon oluştu. Dedim ben bunu bu şekilde yapsam olur mu diye düşündüm. Hatta eşime söylediğim zaman bunu yapsam ne dersin dedim. O da sana çok yakışır dedi. Ama dedi bunu minibüse almak için bahane yaptığını biliyorum dedi. Ben de olsun dedim. Ben bunu bir yapacağım. Hem minibüsü sürmüş olacağım hem de bakalım neler olacak. Faydamız olacak mı çocuklara şeklinde. Bursa'dan aldım getirdim. Başladık direkt Atakum'da Gençlik Merkezi'nde öğrenciler kütüphane olarak kullanıyorlar orayı soru çözümü için. Onlar çıkışta bana soru soruyorlardı. Ben de onlara kitap dağıtıyordum.
Öyle bir devamlılığımız vardı. Daha sonrasında da daha ileri götürmeye karar verdim. Yani ev ev dolaşalım, kapı kapı dolaşalım. Tam overlockçu mantığı olsun diye. Çok da ilgi gördü yakın çevremden. Çok fazla kitap bağışı aldım ben. Ben de onları direkt öğrencilere ulaştırdım. DM üzerinden mesaj atıyorlar bana Fizik Minibüsü Instagram hesabından. Sonra WhatsApp'a geçiyoruz. Oradan konum atıyorlar. Konumu atınca ben evlerine götürüyorum kitapları. Aşağı inip soru soran da oluyor. O şekilde bir devamlılığımız hala da var.
Başarı göreceli bir kavramdır. Sosyal medyada, YouTube'da oldukça konuşuyoruz tabii. Fakat çok farklı mesleklerde ya da çok farklı kişilikli insanlar da konuşuluyor. Bunu bir başarı olarak görmüyorum ben açıkçası. Fakat sosyal medyada yaptığımız işin çok konuşulacağını tahmin ediyorduk. İlk etapta hayır, bu kadar çok ilgi çekeceğini bilmiyorduk.
Tabii ki hayır. Yani ilk başta hobi olarak başladım ben. Akrabalara atayım işte öğretmen oldum falan. <laughs> Sonrasında işte video attıkça, çocuklara ilişkilerimi paylaştıkça süreç birden hiç hayal etmediğim bir seviyeye geldi. Bir gün 5000 kişi destek veriyordu. Ertesi gün bir Instagram bir sayfa paylaştı beni. Türkiye'de popüler. Sabahına 18.000 olmuş. Yani öyle öyle video ata ata hiç beklenmediğim anda yükseldi. Şu anda onun meyvelerini de şöyle yiyorum. Öğrencilerime destek bularak. Güzel gidiyoruz, inşallah devam eder.
Sosyal medyada bu kadar ilgi çekeceğini zannetmiyordum ama şarkıdan sonra bir ilgi olabilir diye. Çünkü medyatik bir durumda o şarkı. Şarkıdan sonra ilgi çekeceğini tahmin etmiştim. Ama yine de bu kadar olacağını zannetmemiştim.
Açıkçası biz yani bunları yapmamdaki gaye benim biraz daha böyle öğrenciyi derse teşvik etmeye yönelikti. Hani biz aslında şu an bizim göstermiş olduğumuz şeyler yani yurt çapında sergilemiş olduğumuz ders etkinliklerimizdi bizim. Hani sonradan işte bunun bu şekilde konuşulacağını vesaire pek düşünmüyordum ben.
Zeki değildim ama çalışkandım. Mesela öğretmenimin sözünü dinlerdim. Öğretmenimin gözüne girmek için ders çalışırdım. Arkadaşlarım tarafından sevilirdim. Öyle çok yaramaz bir çocuk değildim. Ama genelde çalışkan bir çocuktum.
Benim ilkokul biraz farklı, lise farklı, üniversite farklı bir öğrencilik profilim vardı. Üçünde de bambaşka <laughs> bir öğrencilik profili çizmişimdir. Üniversitedeki öğrenciliğim daha böyle aktif, sürekli araştıran, böyle yeni insanlar tanımaya meyilli, yeni bilgi edindiğinde heyecanlanan türden bir öğrencilik geçirdim diyebilirim.
Zıpır bir öğrenciydim. Çok fazla ders çalışmazdım. Dersi derste öğrenmeye gayret gösterirdim. Özellikle sevdiğim dersleri.
Ben çok yaramaz bir öğrenciydim. <laughs> Çok da şikayet alan bir öğrenciydim. Velimi çağırırlardı sürekli. Öyle bir öğrencilik hayatım vardı.
Matematik ve müzik diyebilirim.
En sevdiğim ders matematikti.
En sevdiğim ders Türkçeydi. Tam konuşamasam da Türkçe yani.
En sevdiğim ders matematikti ve kimyaydı. Fizik en sevdiğim ders değildi lisedeyken.
Tabii ki. Yani matematik öğretmeni olmamda emeği geçen ve dediğim gibi ilk derste bana o motivasyonu veren, yani senden iyi öğretmen olur, buna devam et diyen Fadime Soysal, ondan sonraki derslerde de sürekli olarak beni gözetti diyebilirim.
Bana ilham kaynağı olan birkaç öğretmenim oldu. Buradan isimlerini hatta söyleyebilirim. Üniversitedeki hocam Bülent Hoca bana kesinlikle bir ilham kaynağı olmuştur. Yani o profili ilk birinci sınıfta tanıdığım andan itibaren kendime böyle örnek olarak belirlemişimdir. Gerçekten de dolu dolu bir kişidir kendisi. Buradan hocama selamlar. Öğretmenler gününüzü kutlarım, ellerinizden öperim diyelim.
Dönem dönem her ikisi de zor. Öğrenci olduğumda zorlanıyordum, şimdi de zorlanıyorum.
Öğrenci olmak daha zor. Çok daha zor çünkü öğrenci, ben sadece kendimden sorumluyum ve öğrencilerimden sorumluyum. Ama öğrenciye baktığınız zaman veliden sorumlu, çevresinden sorumlu, fizikten, kimyadan, biyolojiden bitmiyor. Yazılı bitmiyor, sınav bitmiyor, test bitmiyor, okul bitmiyor, dershane bitmiyor, etüt bitmiyor. Öğrenci olmak çok daha zor.
Ders anlatırken yaşadığım en ilginç olay, içeri arı girmişti. Ben de arılardan pek haz etmiyorum açıkçası. Küçüklüğümden beri pek sevmediğim bir durum vardı arılarla ilgili. Yani arı ısrarla bana doğru geliyordu. İçeride 40 tane öğrenci var. Ben de ne bulmuşsa sürekli bana doğru geliyor. <laughs> Ve sınıfı terk etmek zorunda kalmıştım. <laughs> Öğrencilerin kahkahaları eşliğinde. <laughs> Komik bir andı.
İlk dersimde unutamadığım bir şey var. Derse başladığımda önlük giymemi istemişti hocamız. Ben giymemiştim. Sınıfa girdiğimde elimde tebeşirler, heyecanlıyım zaten, ne yapacağımı bilmiyorum. Ve bir müddet sonra o ellerim bana fazla gelmeye başladı. Ellerim, yani sınıfın ortasında dolaşırken çocuklara soru sordum. Ellerim böyle kalıyor. Sonra önlüğün ne işe yaradığını anladım. Önlüğün cebine ellerini sokup istediğin kadar dolaşabiliyorsun.
Çocuklara gözlerini kapatıp hayal kurmalarını söyledim. İşte bir ormandasınız, yürüyorsunuz vesaire. Bu şekilde konuşuyorum onlara hayal güçlerini geliştirmek için. Bir öğrencim <laughs> üçüncü sınıftaydı ora. Tuttu bana dedi ki hocam benim gözlerim kapalı bir şey görmüyorum ki dedi. <laughs>
Her derse girdiğinizde yani her öğrenci olmasa bile illaki bir öğrencinin veya birkaç öğrencinin o derste bahsettiğiniz bir şeyi bilmediğini fark ediyorsunuz. Ve ilgiyle sizi dinlemeleri, size bakmalarını görünce açıkçası o mutluluğu biraz yaşıyorsunuz. Çünkü gerçekten bakın bunu işte daha yeni öğreniyor şeklinde far yemiş tavşan gibi size baktığını görüyorsunuz. Ve bu da size mutluluk verici bir durumdur açıkçası.
Çok eğlenceli bir duygu. Hatta şaşırtarak anlatınca daha da keyifli oluyor. Hiç bilmediği bir şeyi öğrenciye anlattığınızda özellikle yanlış söylettirtici yola sürüklüyorsunuz. Benim taktiğimdir o. Yanlış söylettirdikten sonra hayır bak öyle değil böyle dediğiniz zaman hem daha eğlenceli oluyor hem de öğrenci üzerinde daha kalıcı olduğunu düşünüyorum.
Aslında ortaokul ve lise öğretmenleri çocuklara bildikleri konuyu inşa ediyorlar. Biz çocuklara mesela ses öğretiyoruz. Hiçbir şey bilmiyor. İlk defa biz öğretiyoruz. Ya bir ortaokul lise öğretmenine göre bu konuda daha şanslı ve daha gururlu hissediyorum kendimi. Daha mutlu hissediyorum. Çünkü dediğiniz gibi hiçbir şey bilmiyorlar. Ve ilk öğreten biziz. Ya bu da ayrı bir gurur. Mesela ilk öğrencim, ilk yılımda bir sınıf okuttuğumda öğrencimin o okuma yazmaya başlaması ya çok ayrı bir olaydı. Güzeldi.
İlk sınıfa girdiğimde açıkçası bir tereddüt etmiştim. İsmimi bile söylerken bir problem yaşamıştım. Çünkü ders 40 dakika ve ben öğrencilere bir şeyler anlatacağım. Bütün o öğrenciler benden bir şeyler bekliyor. O şekilde böyle tamamen dikkatleri benim üzerimdeyken bayağı bir stresli hissetmiştim diyebilirim.
İlk sınıfa girdiğimde hareket konusunu anlatmıştım. Hatırlıyorum. Elimde de bir kağıt vardı. Söyleyeceklerimi unuturum diye kağıtla girmiştim. Sürekli de bakıyordum. Hatta diyordum ki eyvah anlıyorlar mı acaba?
İlk sınıfa girdiğim zaman aslında çok heyecanlandım. Normalde çok heyecanlanan biri değilim. Ama konuşurken çocuklarda bir şey anlatmaya başladığımda yutkunduğumu hissettim. Tıkandım yani. Çünkü hepsi size bakıyor. Tanımadığınız yüzler, tanımadığınız coğrafya, ilk kez öğretmen olmuşsunuz. O zamana kadar hep de öğrenciyim yani. Hep bir öğretmenim var. Bir gün atanıyorsun, sana diyorlar ki öğretmensin, hadi bunlar öğrencilerin. Ya tuhaf bir duyguydu. Ya çok heyecan vericiydi. Ve o gün kendimle gurur duydum. Ya öğretmen olduğum için de, ya bir de KPSS gibi bir süreç var ama atlatıp da böyle bir şey olduğu için mutluydum.
Bazen kaykayla da kayarak <laughs> giriyorum derse. Çeşitli yolları ama anlık olarak sınıfın psikolojisine göre farklı metotlar olabilir.
Ben açıkçası bir kere çok fazla kaynatmaya izin vermezdim ama ara sıra kendim espriler yaparak dersi eğlenceli hale getirmeye çalışırım. Fakat bunun da bir dengesi vardır. O dengenin kaçmaması için uğraşırım.
Aslında öğrencilerin beni dikkatli dinlemesi için teneffüste onlarla çok vakit geçiriyorum. Yani teneffüste onlarla arkadaş oluyorum. Ama derse girdiğimiz zaman da şunu söylüyorum. Artık teneffüs bitti. Arkadaşlık teneffüste kaldı.
Artık ben sizin öğretmeninizim. Ders çalışacağız, ders yapacağız. Ve onların derste tabiri caizse uslu durmalarını onları severek aşılamaya çalışıyorum. Çocukları sevgiyle disiplin etmeye çalışıyorum. Onlar beni mesela derste konuştular diyelim. Beni çok üzüyorsunuz diyorum. Ben diliyle konuşuyorum. Genelde ben de üzüldüğüm için bir daha konuşmuyorlar.
En önemli özellik olarak sanırım bir tane söyleyeceksem eğer empati derim. Çünkü empati sabrı da doğuruyor zaten.
Günümüz öğretmenliğini açıkçası biraz daha böyle konuşmak istiyorum. Çünkü öğretmenlik mesleğiyle ilgili şimdiye dek birçok şey söylenmiştir illaki. Ancak ben farklı bir şey söylemek istiyorum. Günümüz öğretmenlerinin çok ciddi düzeyde teknoloji okuryazarlıklarının olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü gelen bu Z kuşağı tamamen teknolojinin içerisinde doğmuş bir kuşak olduğundan dolayı onlarla iletişim kurduğunuzda aynı frekansta konuşmanız ciddi önem arz ediyor. Yani ben derslerime girdiğimde bile bunu ciddi fark edebiliyorum. Mesela öğrencinin daha doğrusu bilmiş olduğu, hakim olduğu bir konudan vesaire bahsettiğimde, örnek verecek olursak çocuklar arasında işte Twitch'tir, Discord'tur, bunlar çok bilinen platformlar. Onlardan birer örnek verdiğimde hiç dikkat kesilmeyen öğrencinin bile bana dikkat kesildiğini fark ediyorum.
Yani bence en zor tarafı özellikle ilkokul kademesinde öğretmenlik yaptığım için her davranışımı rol model alıyorlar. Mesela teneffüste ders anlatırken bir de benim sosyal medya tarafı var ya, bir de sosyal medyayı kullandığım için hayatımın bütün alanında davranışlarıma dikkat etmek zorunda kalıyorum.
Bütün öğrencilerin ciddi şekilde sizden, yani sizin ağzınızdan çıkacak olan her şeye bakıyor olması. Hani onun sorumluluğu bambaşka bir şeydir.
Öğretmenliğin en zor tarafı seviyeyi tutturamamaktır. Yani bir sınıfta derse girdiğinizi düşünün. Sınıfta her türden öğrenci var. Başarılı, başarısız. İşte o zaman sizin hızlı kararlar vermeniz, o sınıfta dengeyi sağlamanız gerekir.
Fizik minibüsünden sonra halkın, öğrencilerin ilgisi beni çok mutlu etti. Devamında da sürekli öğrencilerden ve velilerden gelen istekler gururlandırdı ve iyi ki öğretmen olmuşumu dedirtti bana.
Çok oldu. Yani öğrencilerimin üniversiteyi kazanıp da beni aramaları vesaire, bunlar bir öğretmen için gurur duyulacak anlardandır.
Çok oldu. <laughs> Onları burada söylemek çok zor. Yani sadece hocalara geldikten sonrasıydı. Hocalara geldikten önce de tabii ki defalarca iyi ki de öğretmen olmuşum dedim. Çünkü bir öğretmen olduğunuzda 1000 tane mühendis oluyorsunuz, 1000 tane doktor oluyorsunuz, 1000 tane avukat oluyorsunuz. Her meslekten bir sürü öğrenciniz oluyor. Onların hayatlarına dokunmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla ülkenin hayatına dokunmuş oluyorsunuz.
Genelde söylüyorum bunu zaten. Yani Her derse girdiğimde, çocuklarla her bir araya geldiğimde, hep bir etkinlik yaptığımda iyi ki öğretmenim diyorum.
Bir öğretmenimi çok severdim. Bizim o zamanlar işte meslek lisesi okuduğum dönemlerde derslerimize girer, alan derslerimize girerdi. O öğretmenimin Öğretmenler Günü'nü kutladığımda çok farklı hissetmiştim. Ya hakikaten öğretmenlik ne kadar güzel bir meslekmiş dediğim ilk andır bence.
Annemle birlikte öğretmenimize borcam hediye <laughs> almıştık. <laughs> O zamanlar hep öyle bir şey vardı. Hediye aldığımızı hatırlıyorum. Başka bir anım yok.
Ya bir tane var öğretmenim, hangi öğretmenim bilmiyorum da bir dolma kalem almıştım, klasik. Onu hatırlıyorum. Başka bir anım yok. Bir de galiba ortaokulda öğretmenlerimizin kapılarına gül bırakıyorduk.
Öğrencilerin bir kere her şeyden önce öğrenmeyi bir zorunluluk olarak görmekten çıkmaları gerekiyor. Öğrenmenin güzel olduğunu kabul edip bunun için çaba göstermek, öğrenmek için çaba göstermek onlara verebileceğim en iyi tavsiye olur herhalde.
Onları çok seviyorum.
Buradan öğrencilerimize fiziğin zor ders olmadığını, yeterli matematiksel bilgiye sahipseniz çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi söyleyebilirim.
Şöyle söyleyeyim, hobilerinizi aksatmayın. Kesinlikle insani yönlerinize de yönelin. Arada bir nefes alın. O kadar da düşündüğünüz gibi her şey çok zor değil.